En üst katta son duruma bir bakalım. O asansör işi ayrı. Elektrikçi buralara colaşmış galiba. Buraya bir tane zil var. Lambalı otomatik çalışacak. Oh, harita oldu burası ya. Heh. Ha. Sigorta kutusu herhalde. Heh. Ha, oğlum karanlık oldu hava be. Heh. Oradan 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 bakalım ha buralara. Mutfağın prizini bakayım. Şimdi buraya bir tane. Nerede bu? Buzdolabı mı? Ha, karşıya var. Buraya pencere var. Ha, buraya da var birkaç tane. Ha. Ha. Ondan sonra manzaraya bakalım. Duman var, duman. Bu yerden geçti dışarı. Ha? Ha. Bir tane olur mu lan? Buraya 5 tane lazım. Oraya yerden gelmiş demek ki. Bu tarafa, ha bu köşeye. Aha. Oo, bu kadar tuğla kırılıyor mi ya? Vay anasını. Peh peh peh. Peh peh peh. Hurmaya da kalmadı be. Bunu tatlıyı yediler. Ha bu duvar var mı priz? Ha. Ha, bir tane de oraya var ha. Hey. Ne kabloluyu buraya ya? Koda bori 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 bori. Bori bori bori. Kış geliyor galiba ya. Sonra ondan sonra <gasps> aa, kablo, priz, ceyran. Ha. Ha, sucu gelmemişti o. Ha, borucu, borucu. Boru, boru. Ha. Buraya bir priz var, bir tane oraya var. Bir tane oraya, bir tane oraya, bir tane oraya. Priz, lamba. Lamba yok, yok. Hiçbir şey yok. Ha.
Hakikaten. Neyse. Asansörden aşağı bakayım nasıl görünüyor. Adam çalışıyor ya. Vay anasını ya. Adam kuyuda çalışıyor ya. Ne kadar yüksekti burası ya. Vay anasını be.